Boom, shakalaka boom boom boom. Girl, you cause confusion when you walk in the room. Boom, shakalaka boom boom boom. Girl, you cause confusion.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'da normal bir oyun oynayacağız. Bakalım neler başımıza gelecek, neler olacak görelim. Şimdi biz nereye atlasam? Dur map'i açayım. Aha. Military atlayayım ya. En iyisi military. Tamam, hadi bakalım. Military'e iniyoruz. Ben o karşıdaki bak yanındaki eve girmek istiyorum ya. Bu büyük olan var ya, ona. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir de böyle konuşarak video çekmeyi falan, oyun videolarını bayağı özlemişim ha. Eğer yine istiyorsanız kanalımıza abone olup e, like atabilirsiniz ve alttan da yorumlara yazın. Dostlar bir de hepinize çok teşekkür ederim. Çünkü kısa bir vakit içinde yüz elli diyordum fakat yüz yetmiş beş yapmışsınız. Size Allah razı olsun. Yardımlarınız için çok çok teşekkür ederim. Çok diyorum ya, neyse. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Aha adam indi, adam indi. Koş koş, silah silah silah. Ya V S S, aha M iki. Şimdi ananın. Aha. Bu ne almıyor? Silaha bak, gitti. Hadi bakalım. Aha M yirmi dört buldum lan. Dur adam var. Aha arkadan ses ses ses. Allah. Oğlum elinde pompalı vardı lan sanırsam. Eğer o bana değseydi var ya, lollipop'u elime verecekti. Cidden diyorum arkadaşlar. Eğer lollipop ele verecekti. Cidden. Ne varmış? Aha ben dedim ya elinde bu var diye. Tamam. Kit var, o var, bu var. Tamam alalım. Şimdi gidebiliriz. Dur sesi açayım ya. Çok ses gitti. Aha. Tamam çıkalım buradan. Aha. Fight var, fight var. Gördüm adamı ama kaçtı ya. Kaçtı, kaçtı. Tam buradaydı ya. Neyse. Buraya bakalım bir. Burada da yok. Nerede? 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 Bakalım. Aha ses buradan geliyor sanırsam. Dur arkadan çıkacağım. Dur mermiyi değiştireyim. Abi bu iyi bir silah ama mermi değiştirmesi bayağı bir uzun sürüyor ya. Aha. Botu vuruyorlar sanırım. Aha ya işte adam. Tamam. Al eşyasını. Aha üç. üç kask bulduk. Şimdi burada bir adam vardı sanırsam. Dur buraya geldim. Ha burada burada. Aa öldü lan. Ağzına sıçtım bok. Ya boka bak, kilimi çaldı ya. Ya ne yapıyorsun ya? Bunun mermi değişmesi çok uzun sürüyor ya. Ha bir tane bomba. Kill olsun bana. Ne tamam. Abi yine mermi mi ya? Of. Benim de kafam çalışmıyor ya. beş mermi için değiştiriyorum ya. Dur. Bunu almışım.
Şimdi dur bunu da alalım. Bunda ne var lan acaba? Dur bakayım. Abi box edik varmış, neyse. Tam lazeri de takılı. Ne? Bu ikisinin loot'unu da bakacağım. Bakalım ne varmış. Aha. Al bunu. Mermi lazımdı. Dur buna bakacağım. Abi U M P var ya. Dur bana M dört lazım. M dört, M dört. Bununla yapamam ki ben şu an. Abi ben M iki yüz kırk dokuz o kadar sevmiyorum. Harbi. Harbi diyorum, sevmiyorum o kadar ya. Aha şimdi yüz elli mermi olacak ya. Biliyorum. yüz elli mermi. Gitti bakın. Abrakadabra bum. yüz elli. Gördüğünüz gibi. Neyse. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Buraya geldik. Abi ben oraya çıktım, buraya çıktım ve az önce M dört buldum arkadaşlar. Oralara kadar canınız sıkılmasın diye bazı yerleri kesiyorum. İşte. Şimdi buraya bakalım. Adam falan yok mu hiç ya? Aha. Dur. Burada bakalım. Şimdi buraya bakalım bir. Şimdi burada da adam olması lazım ya. Yok gibi ya. Burada da yok. Ama az önce ateş sesleri. Aha araba lan. Aha araba. Hadi. Ya ne? Ne? Tek yemedi. Tek yemedi. Piçe bak. Ana. Sık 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 sık. Ay, sıktım. Ah be. Aa. Dur dur dur. Abi ben az önce geçmeliydim buradan ya. Ah be ya. Gitti ya. Gitti ya. Kaçırdık ya. Ama az önce tek yemeliydik ya. Aha, aha, hadi hadi hadi. Ah be ya, daha değil ya. Daha değil ya. Abi şansıma tüküreyim ya. Ama az önce adam tek yeseydi var ya. Üf. Videoya var ya muhteşem bir şey geliyordu ama tek yemedi arkadaşlar. Dur bunu da kapatayım da. Uf ya ama çok iyi yerde gitti ya. Ama gitmemeli. Ya ölmedi ama ya. Çok kötü oldu. Ölseydi var ya muhteşem olurdu. Ha ses geliyor, ses geliyor, dur. Burada dur, burada dur, geliyor sonra. Geliyor, geliyor. Ha sık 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 sık. Oy sonra ne vurdum lan adamı. Piçe bak. Neyse dur canım doldurayım. Dur bu. Bunlardan içeyim. Kafama güneş geçmesini engeller. Hop. Tamam, hapımızı da aldık. Şimdi arkasından bir de su çek. Su da değil ya bu. Red Bull falan. Ha, neyse. Hadi bakalım. Hepsini al.
Tamam. Bunu da lootladığımıza göre artık buradan inebilirim sanırım ya. Dur bir bakacağım adam var mı yok mu diye. M dört mermisi dur bir otuz tane alalım. Aldık, tamam. Şimdi buraya da geçelim. Bunun mermisini almışlar. Kask lazım değil. Abi ben arkadaşlar bir de on gündür falan video çekmiyordum ya. Cidden on gün falan oldu ya. Dur ses mi? Ses kastım bir dur dur dur. Oradan ses geldi. Çık çık çık. Yukarıdan arkadaşlar M yirmi dört ile keskin nişancılık yapacağım. Bakın şimdi. Dur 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 dur. Adam mı lan? Aha, aha. Oradan geçti geçti geçti. Harbi geçti. Dur şimdi. Bot taktiği bu, bot taktiği. Böyle taktik yaparak adamlar kendilerini çekebilirsiniz arkadaşlar. Cidden diyorum bak. Ben bundan bayağı bir şeyini yapmıştım. İşe yaramıştı da. Bakalım yine işe yarayacak mı? Aha, red zone'dan çıktık bu arada. Aha dur dur dur. Bot. Ana değmedi lan. Ana kaçtı ya. Adamı kaçırdık ya. Aha. Gidiyor gidiyor. Bum. Aha tek yemedi. Tek yemedi ya. Ya bir değmiyor ya. Vur vur vur. Vur. Uf. Demire değdi ya. Demire değdi ya. Ağzına sıçayım ya. Bu ne ya? Oğlum bugün benim şansım yok ya. Bu ne ya? Bir tek pusucuya ölmemiş. Bir tek pusucuya ölmedik bir ol kaldı anasını satayım. Oğlum şimdi bunu dedim ya, kesin bu da olacak. Ben size diyorum. Arkadaşlar videoyu izleyin. Bu da olacağına eminim ya. Eminim. Ha dur. Aa yakaladım cıllığı. Ha adamı gördüm, adamı gördüm, adamı. Saklan saklan saklan. Adamı gördüm bu arada. Az önce aynadan baktı. Dur bomba atmayı denesem mi ya? Dur. O canını sokmayı deneyeceğim. Aa, olmadı olmadı. Ha işte işte gördüm gördüm arkadaşlar, orada orada. Ha adam. Vur vur. Haydi bakayım. Ne oldu lan botçuk? Ne oldu bot? Öldün değil mi? Çakal. Ağzına sıçtım onun. Hadi bakalım onun da eşyalarını alacağım şimdi. Arkadaşlar birazcık malzeme toplayıp böyle adamlara saldırırsanız onlar sizin için toplamış oluyor bu eşyaları. Mesela bu şu an oha M yirmi dört var lan. Ha işte bu. Bende hiçbir silah olmasaydı bunu öldürseydim bunu topladıkları eşyaların hepsi benimdi. Yani bu benim için toplamış misal diyorum size. Bakalım buradan çıkalım. Şimdi Oğlum benim araba bulmam lazım ya. Hala it gibi koşuyoruz anasını satayım ya. Aha. Dur lan, bir ses kastım lan. Ana bir ses geldi. Ha işte işte. Bot bu ya, bot bot. Ciddi bir bot. İşte gördüğünüz gibi botmuş. Neyse. Oğlum bu botları öldürmekten sıkıldım artık ya. Dur aha araba var lan. Dur ona onu binip gidelim. Oh ya bugün hiç bu oyunda başıma gelmeyen kalmadı ya. Arkadaşlar şimdi ben az önce pusucuya öleceğiz dedim ya. Cidden pusucuya da ölebiliriz ya. Bunda abi ben bu oyunu oynuyorum ya. Oğlum oynadığımdan beri yere bir yatıyorlar o pusucular var ya. Oğlum ananı araba depeledi dese bile kalkmıyorlar anasını satayım ya. Cidden diyorum ya. Hiç kalkmıyor yerinden ya. Böyle bir şey yok. Oğlum bana nereden sıkıyor onu bile bilmiyorum ya. Arkadaşlar bir de sizin başınıza da böyle bir şey geldiyse al, yorumlara yazın bakalım. Kimlerin başına bir pusucu tarafından ölmek gelmiş. Oğlum bu şimdi pusucu dedik de köprü pusucular çıkmasın lan karşımıza. Oğlum bu kadar kille de ölmek istemiyorum ya. O kadar iyi oynuyorum ki şu an. Hadi bakalım. Bakalım burada falan. Aha adam adam adam. Dur dur dur. Dur dur dur. Ananı arvadını. Oğlum ya. Niye ya? Niye ya? Ben söylemiştim ama başta ya. Pusucuya öleceğiz dedim mi dedim. İşte arkadaşlar gördüğünüz pusucuya da öldük anasını satayım ya. Bu ne ya? Başıma gelene bakın ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı. Eğer böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdaki linkten kanalımıza abone olup videomuzu da like atmayı unutmayın. Ve nasıl video isterseniz de alttan yazın arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Bye bye o zaman.